Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, önümüzde yirmi dört Şubat Cumartesi'yi pazara bağlayan gece Beraat Gecesi. Beraat Gecesi'nde Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri kadar cehennemden azat olan, cehennemden beraat alan, günahlarından af olan insanlar olacak kıymetli kardeşlerim. Ancak Efendimiz buyuruyor ki وَلَا يَنْظُرُ اللّٰهُ ف۪يهَا اِلَى مُشْرِكٍ. Allahu Teala o günde müşriklere nazar etmez, onları bağışlamaz. İman ederlerse müstesna. Ve la ila müşahinin, müşahin kin tutan, sahabeye kin tutan, Müslümanlara kin tutan, akrabalarına kin tutanları affetmez, tevbe edenler müstesna. Ve la ila kati'i rahim, sıla-i rahimi kesen, akrabasıyla ne hayrıma, ne şerrime, ne ölüme, ne dirime, selamı kelamı tamamen kesenler o gece af olmazlar. Barışır, tevbe ederlerse müstesna. Ve la müsbilin, elbisesini kibir için arkadan sürükleyenler, kibir için elbise giyenler, onlar af olmazlar, tevbe ederlerse müstesna. Ve la ve la ila aqil valideyh, anne babasına asi olanlar, anne babasını üzenler, onları perişan edenler, onların meşru isteklerini yerine getirmeyenler af olmazlar, tevbe ederlerse müstesna. Ve la ila müdminin hamrin, içki içmeye devam edenler de tevbe etmedikleri sürece onlar da Berat gecesinde af olmazlar. Başka hadis-i şerifte zina edenler tevbe etmedikçe af olmazlar. Adam öldürenler tevbe etmedikçe bunlar af olmazlar. Bu insanlar cehennemden beraat alamazlar kardeşlerim. Bu günahlar bize varsa tövbe edelim, paylaşalım, insanlara ulaştıralım.